Aralık şöyle uygun beş altı metre evleri var. Tabii tabii.
Peki çok uzak mı?
Biraz daha. Abi, evet. Devam et, sen yavaş yavaş devam et. Şöyle bu tarafa doğru döneceğiz. Bura, bura, buranın yerlisi.
He, buranın yerlisi. Ata Ocağı.
Evet. Değerli seyirciler, e, herkesi Iğdır Karakoyun Ata Ocağı'ndan sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Şimdi bugün çok değerli misafirlerimiz var. E, Ardahan Hanak e, da doğma büyüme, e, sevgili Figen Karakoyunlu ve değerli eşi Behlül Karakoyunlu yanımızda.
Karakoyunlu.
E, soyadımızdan dolayı emi kızı, emi oğlu sayılırız.
Evet, çok şükür.
E, bize şeref verdiniz. Bugün e, misafir oldunuz.
Şey,
Figen Hanım aynı zamanda Hanak'ta büyüdüğü için at üzerinde büyümüş, köyde büyümüş.
evet, köylü çocuğu.
Maşnayı, patosu, çağı, çeneği hepsini biliyor.
Evet.
Şöyle kısaca duygu düşüncelerini alacağız. Ee, şöyle isterseniz dönelim. Ee,
Yani bu ortamı görünce çok duygulandım.
böyle bu tarafa doğru dön.
Ee, çocukluk yıllarıma gittim. Bunlarla biz büyüdük. Yabayla büyüdük, atla büyüdük, harmanla büyüdük. Ee, buradaki ortam beni çok duygulandırdı.
Evet.
Aşırı derecede yani geçmişimize gittik. Ata özlemimizi giderdik. Böyle bir şey yapmanız benim çok hoşuma gitti. Bunu yaşatmanız çok güzel bir şey.
Biraz da duygulandın herhalde.
Evet.
Şehriyar'ın şiirini okuduğun zaman.
<laughs> Evet, çok duygulandım.
Evet, bayağı bir geçmişe gittiniz.
Evet.
Ee, şimdi sizden rica ediyorum, şöyle maşına nasıl çekilir?
Aldınız götürdünüz bizi yıllar öncesi.
Ee, yani de, demesinler ki bayanlar da maşına çekebilir mi?
Yani atalarımızdan, büyüklerimizden gördüğümüz.
İşte bir Anadolu e, hanımı e, maşına çekecek ama e, enişte beye de ma maşinaya nasıl saman atılır onu gösterelim en azından.
Evet.
Şöyle. <laughs>
<laughs> Eskiden buna saman atıp arpayla samanlar, samanın ayrılması için.
Evet, aynen bu şekilde buradan oraya dolduruyor.
Evet.
Şu pervaneler sistemiyle değil mi? Buğday öne, saman arkaya giderdi.
Evet, evet, bunu ayırıyordu. Çok eskiden, daha sonra zaten kompostlar falan çıktı ama
Çok güzel. Vallahi hem de çok möhkem kuvvetli çekiyorsun ha.
vallahi ben tıpan da çekiyorum.
<laughs> Helal olsun.
Tarla biçiyorduk eskiden.
Çok güzel.
Ee, beraber yığdı, yığma yapıyorduk yani arpayı yığıyorduk. Sonra götürüp harmanda bu makinelerde ayrımı yapılıyordu.
Şey, e, carcarla değil mi?
Arpayla samanı.
Şeyle, gemle parçalardan sonra maşinaya atardınız.
Evet. Evet. Maşina yapılıyordu.
Öyle biliyorum. Evet, e, değerli Behlül Karakoyunlu, güzel insan.
Yapılıyordu.
Sen neler söylemek istersin? Böyle e, müzemizi gezdin. Yürek sözlerini alalım.
Ben çok duygulandım açıkçası. Hem e, soyadımdan dolayı hem böyle güzel e, doğaüstü bir yerde olmaktan dolayı
Eyvallah.
Yani dedelerimizin, atalarımızın e, yaşadığı bu topraklarda kullandıkları tarımla, e, bu aletlerle yaptıkları <laughs> yani e, gerçekten e, anlatılacak gibi değil.
Bu arada Figen Hanım ağladı ki <laughs> babası atası mı yadına mı düştü?
Şey, yani bu anlatılmaz ki yaşanır.
Yani
Şöyle Figen Hanım sizi alalım Şehriyar'ın e, diyarına, e, Şehriyar'ın Heydar Baba'ya selam.
Ee, çok ilginç bir duygu.
Şiirin oradan birkaç e, da okutturalım bakalım ne hissediyorsunuz?
Hocam ben <laughs> onu okurken belki çok ağlarım, çok beceremem ama siz okuyun.
Yani burada evet evet geçmişimizi mesela burada bir kıtasını ben okuyayım, öbürünü siz e, şey yapın. Qarı nənə gecə nağıl deyəndə, külək qalxıb qapa bacı döyəndə, qapı bacı döyəndə, qurd keçinin şəngülüsünü yeyəndə, mən də qayıdıb bir də uşaq olaydım, bir gül açıb ondan sonra solaydım.
Hocam bir nasıl, nasıl aydın? Çok güzel.
Buyurun sizde de alalım.
<laughs> Hazan yeli yaprakları dökende, bulut dağdan yenip kende çökende, Şeyhülislam güzel sesin çeken de, misli gilli söz yüreklere değer de, ağaçlarda Allah'a baş eğerdi.
Çekende Allah'a baş eğ. Ne güzel. Ne
<laughs> Çok güzel yani bunu okuyup
Evet.
eee, bayram olup kızıl palçık ezerler, nakış vurup otakları bezerler.
duygulanmamak.
Tahçalara düzmeleri dizerler, kız gelin fındıkçası hanası, heveslener anası kaynanası.
Han ağası heveslenen.
Kaynanası.
Ne güzel. Büyük bir güzel şey. Evet.
Çok güzel. Yani bunu okudukça insan geçmişine gidiyor, özünü, atasını daha iyi anlayabiliyor. Harika bir şey.
Evet.
Bize bunu yaşattınız hocam. Ben ne diyeyim, ben size <laughs> ne anlatayım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık. Şeref verdiniz. İnşallah artık Hanak, Hanak'tan da buraya böyle Ata Ocağı ile ilgili malzemeler bekliyoruz yani.
Biz teşekkür ediyoruz. İnşallah. Evet. İnşallah, inşallah hocam.
Oldu.
Mutlaka, mutlaka.
Buradan herkesi Iğdır'dan, Karakoyunlu'dan, Karakoyunlu Ata Ocağı'ndan sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz.
Herkese selamlar.
Herkese selam.